Başak Hanım, Uğur Bey, süreyi nasıl iyi kullanıyor muyum? Yordum mu sizi? Biraz daha süre bana verebilecek misiniz? Bir 10 dakika daha ek süre alabilir miyim sizden?
Tabii ki hocam. <laughs> Devam edelim.
Peki. Umarım her şey yolundadır. Umarım kafanızı karıştırmamışımdır.
Yok, keyifli geçiyor bence.
Burada siz yolunda gidiyor mu?
Gidiyor gidiyor. Hiçbir sıkıntı yok.
Peki. Peki o zaman. Şimdi kalan kısımda da o zaman değerli arkadaşlar, evet, Covid-19 sonrasında dünyanın geleceğini yorumlamak adına kurduğumuz varsayımlardan ortaya çıkan seçeneklerin ben hepsine baktım sevgili arkadaşlar ve hepsinde ortak olan tek nokta ne biliyor musunuz? Değişim. Yani pandemi dönemiyle birlikte insanların, ulusların, iş ve teknoloji dünyasının geleceğini yeni baştan şekillendirmek. İşte bu çok değerli İbrahim Bey'in sorusunda olan işte stratejidir bu. Bunu şekillendiren akıl stratejik akıldır. Bunu şekillendirenlerin bize sunduğu dünyada bizim aldığımız kararlar işte onlar taktik kararlardır. İşte o taktik kararlar. Hani bizde bir de kurnazlık da var İbrahim Bey, biliyorsunuz. Bizim patronlarımız ne yapıyor? Şimdi asgari ücreti bir de geri alıyor biliyorsunuz. İşte o taktik. İşte böyle bir yani çalışanına verdiği parayı nasıl geri alırım vizyonunda olan bir patronla, bir KOBİ sistemiyle, bir ekosistemle 500 milyar dolar ihracatı nasıl yakalarız? O işte onu bayağı bir sorgulamamız gerekiyor. Yani bizim patronun gözü çalışanın parasında. <laughs> Yani biz de diyoruz ki ya sen o çalışanın parasını nasıl geri alacağına dönük. Yani hep bunları duyuyoruz maalesef. Yani diyor ki ben sana vereyim sonra sen o parayı bana geri getir. Şimdi bunu düşünen insanlarla ben bunları nasıl konuşabilirim? Nasıl bu hedeflere ulaşırız? Gerçekten düşünmek lazım. Galiba önce onlara da bunları çok iyi anlatmamız lazım. Şimdi değerli arkadaşlarım, işte bu çerçevede baktığımızda pandemi dönemiyle birlikte gerçekten yeni baştan her şeyi şekillendirmemiz gerekiyor. Evet, Neuralink de bunun bir parçasıdır. Yani Neuralink'i de ben yine koronavirüsten ve yaşadıklarımızdan kesinlikle ayrı tutmuyorum. Ölümsüzlük, çünkü transhümanizmi size anlattım. Ölümsüzlük insan beynini bilgisayara aktarmak. Gerçekten de öyle. Yani benim beynimde olan her şey, yani benim naçiz vücudum, evet, değil mi? Atatürk'ün ifadesiyle, yani evet bu ne olacak? Toprak olacak. Ama mesele burada nedir? Gerçekten sizin zihninizde olanların yaşamasıdır. Gerçekten de önemli olan odur. İşte bununla ilgili de Neuralink ne yapıyor? Size bir imkan sunuyor ve insan beynini bilgisayara aktarmaktan bahsediyor.
Bütün bunların aslında yaşadığımız süreçle de doğrudan bir ilişkisi olduğunu unutmamız lazım ki hemen Çin'de yapay zeka destekli puanlama sistemini de size anlatmak istiyorum. Buna çoktan geçildi. Çin sosyal kredi sisteminde yönetiliyor şu an. Vatandaşlar kamerada izlenerek puanlanıyor ve bugün binlerce Çinli hızlı trene binmekten men edildi, biliyor musunuz? Binlerce Çinli uçağa binemiyor. On binlerce Çinli çünkü kırmızı ışıkla geçmiş. Çünkü sigara içilmemesi gereken yerde sigara içmiş. Çünkü vergi borcunu ödememiş. Sen diyor makbul vatandaş, sen uçağa binemezsin diyor. Hızlı trene binemezsin diyor. Şimdi bu daha başlangıç bunlar. Aslında bizim HES kodu da bunun bir başlangıcıdır. Yani sağlık pasaportu da bunun bir başlangıcıdır. Aşı pasaportu bunun bir başlangıcıdır. Yani Çin halkı topladığı puana göre yaşıyor. Ve düşük puanlara emlak, kredi ve hızlı tren yok bakınız. Hızlı internet yok. Yani Çin'de tüm ülkeyi kapsaması beklenen sosyal kredi sistemi vatandaşları yüz tanıma, sosyal medya kullanımı ve yapay zeka teknolojileriyle puanlıyor ve alınan puanlar hayatın her alanında size etki ediyor. Biraz önce anlattığım hususlar çerçevesinde.